Hepinize arkadaşlar, bugün size birlikte gördüğünüz Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Bir de sesini kısayım bir dakika. Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Çok istiyordunuz, ben de çekiyorum. Orada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Sabahın sekizinde video çekiyorum. Malum galiba. Neyse. Sabah sabah biri psikolojik bozup beni kaybedeceğime eminim. Yani ben biraz oynadım arkadaşlar. Çünkü ben proyum. Aynen, ben proyum arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım oyuna. Şimdi bir dakika, şu kamerayı da kamera açısını ayarladığımıza göre bir dakika, oyun yakalama. Stumble Guys, tamam. Evet, oyunumuz böyle bir şekilde arkadaşlar. İsmim göstereyim ben size. İsmim Uzay Fidan altmış bir. Gördüğünüz üzere. Hadi bakalım. Ama oyun sesi biraz fazla, o yüzden benim karakterim böyle arkadaşlar. Benim karakterim böyle. Ranked. Bu bir, tamam. O zaman şey yapalım. Biraz bir maç oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra da tam yirmi dörde yirmi üç, yirmi dörtte yirmi dört. Evet. Böyle başlıyor arkadaşlar oyunumuz. İlgili oyunumuz. Lütfen sevdiğim bir şey gelsin Allah'ım yarabbim ya. Ya bu ne ya? Neyse, koşmamız lazım ama. Bilgisayardan ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. on iki kişi kazanacakmış burada. Bize on iki kişi kazanırız yani. Çekilsenize oğlum. Au. Ah. Bir tane kişi kazanmış. Ah. Bence kazanamayacağım çünkü burası çok kaygan. Ya. Tamam. Tamam, kazanıyoruz. Yes, işte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu, kazandık işte. Bu arada bir farklılık gördünüz mü? Bilgisayarın yerini değiştirdim. <laughs> Evet. Çünkü doğru vakitten artık içimiz kurudu dediniz. Ve ben de çekiyorum böyle bir video. Evet, I C H T S kazanmış, süper. Ve su kaydırakları. Super Slide.
Hadi bakalım arkadaşlar, yapabilecek miyiz acaba? Super Slide'da biraz kötüyüm. Onun haberiniz olsun. Olsun, bir şey olmaz. Tamam. Kayıyoruz. Şimdi oradaki tuzaklara dikkat etmemiz gerekiyor. Oğlum ben kesin kaybedeceğim. Bak kesin kaybedeceğim dediğim için. Tamam. Oğlum geride kaldım çok ya. Bir şey olmaz ama kaybetmem de çok da olsun değil. Zaten sabah sabah video çekiyorum. Bu ihtimal siz bu videoyu öğlen izleyeceksiniz ama ben sabah çekiyorum. Saat sabah sekiz buçuk geçmiş. Aa, daha iki kişi kazanmış. Süper. Ah. dört. Hadi beş olsun, beş. Ben dedim yaparım. Aga be, oyuncu kazanamadı ama olsun arkadaşlar. Oyuncu kazanamadı ama bir şey olmaz. Herhalde bir şey olmaz yani. Değil değil, şaka yaptım. Şimdi ben buradan nefret ediyorum ya. Buradan nefret ediyorum. Şimdi buradan dönmemiz gerekiyor. Oh, son anda. Tamam. Ah, kaybettim. Ne yapabilirim ki kaybettiysem arkadaşlar? Normal ki. yirmi kupa kazanmışız, süper. İkinci seviye olduk. Oha. Yeni kahraman açmışız. Benim karakterim daha komik olduğu için ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Benim karakterim daha süper olduğu için ben bunu seçiyorum. O yüzden bir el daha giriyorum. Çünkü bir el bir şey yok dükkanda. Falan filan. Onun için diyorum yani. Kamera açısı da değiştirdim, nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlara yazın. Evet, bir oyun seçiyor, hadi bakalım ne seçecek. Karlı şeyi seçme. O lavları seç, lavları, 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 lavları seç. Ha, bunu seçti, tamam. Bu da iyidir. Bu da iyidir abi.
Kazanmamız lazım. Bak. Bu küçük sıkıntı. Çok sıkıntı gerektiriyor. Tamam, bu kolaydı. Şimdi biraz daha zor. Onu da söyleyeyim sizlere. Tamam. Aa, hay mı? Ne haya bastım oğlum. Ha tamam, checkpoint, tamam. Burası checkpointmiş. Tamam. Tamam. Taş çekilsene taş. Lan bir iki kişi kazandı ama olsun. Çekil çekil taş. Çok kolaydı. <laughs> Kolaydı. Sen ne yapıyorsun orada bakayım? Geçebilecek misin? Daha en geride kalmış. Yuh. O nasıl geçti lan oradan? Bu arada siz telefondan veya iOS Android'den ve Steam'den indirebilirsiniz ücretsiz bu oyun arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ne yapıyorsun sen ya? Abi kişi daha kazandı. Sen sen geride kaldın oğlum. Var ya. Round over. Tur bitti dedi. Elenenler şöyle. Oğlum o karakterler ne? Şurada. Bakın arkadaşlar, şurada çiçek diyecektim. Neyse. Bu da en sevmediğimdir. Bu da dikkatli olmalıyız. Kopya çekeceğiz maalesef onlardan. Ha, tamam. Şimdi lan oğlum. Lan. Oradaki şeye takıldım ya, neyse. Hayır ya, kaybettim ya. Kesin kaybettim. Mecbur kaybettim ben. Mecbur kaybettim. Ben bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum. Geç buraya, geç, geç buraya, geç. Elendim ya. Bak buradaki çiçeği görüyor musunuz ya? Live ya, live. Oğlum live'sene. Oğlum live.
Bir tane kişi kazanıyormuş ha. Lan. Onun içinde mouse yok. Hay, S C'ye basıyormuşuz ha, tamam. on kupa almışız ya. Tamam, şu ana kadar gayet iyi gittik abi. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar Stumble Guys'da. Her öldüğünüzde Live'de I S C'ye basacaksınız, haberiniz olsun. Ha, mouse buradaymış. Benim canım benim mouse'um. Şimdi ne seçeceğim? Lütfen lavları seç ya, lavlar. Lavları seç. Lavları seç oğlum. Daha ne seçeceğim? Tamam, bu da iyiydi, sıkıntı olmaz. Bu da iyidir abi. Aa. Tamam abi, çok hızlı geçtim. Buradan geçilmiyor demek ki. Ben, biz, o zaman biz buradan geçeceğiz. Lan. A a a a a a. Aman Allah'ım. Bu çok hızlı. Lan sen niye? Ha, şuradan. Tamam. Ha, kazanıyoruz. Eh, son son anda kazandım arkadaşlar. Vallahi son anda kazandım ya. Son anda kazandım. Saat sekiz buçuk olmuş. <laughs> Humble Stumble. İleri veya kazanı kazanı kazanmışız. Süper. Stumble Guys'ı bir seri yaparım arkadaşlar. Böyle iki like gelirse bu seriye Stumble Guys'ı bir seri yaparım. Haberiniz olsun. Şimdi lan su beni niye itiyor ya?
Tamam. Lan hayır. Hadi lan. Hadi lan. Lan oraya düşsene sen. Bu karakterde ben sıkıntı var ya biraz. İşte Stumble Guys'da böyle sıkıntılar olabilir. Ya oraya değsene sen, oraya değsene. Aptal aptal oraya değmiyor ya. Kaybedeceğim ki. Ha ha tamam. Oh be şükür ya. Ama kesin kaybedeceğim. Burası sıkıntı yerler. Bombalar sıkıntı. Bombacı milahi. Tamam, buraya gittik. Lan zıplayıcı işte. Hehe. Geçtim sizi. Geçtim sizi. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum. Live ya, live. Live tuşu gelene kadar. Tamam. Yine on kupa kazanmışız. Yine iki yüz elli X P. Orada Stumble Pass'i de tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Na na na. Na na. Karakterimi değiştirelim ya. Bu karakter benim canımı sıkmaya başladı. Şimdi karakterimiz, heh, kostüm. Select. Tamam, bunu seçelim. Bu itfaiyeci seçelim. Bence bu güzel duruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, son maçımız. Son maçımızda eğer kaybedersem tekrar videoyu kapatırım. Şakasız. Hadi lan. Tamam. Lan ne oluyor? Allah Allah, oyuna bir şey oldu, Allah Allah. Tam bu son maçımız değil de yirmi dakika olsun video.
Aa, düştüm. Düşebilir insan. Olabilir. İnsanlık hali. Gel peki. Oğlum sinir oldum ya. G G. G G'ye bastım. Ya sen benim mallığımdan dolayı element oldu arkadaşlar. Benim mallığımdan dolayı. Tamam, bir son, bir son el daha olsun. Ben, ben hemen kazanırım. Bir son hemen olsun. Bir dakika ya. Kaç kupa? Sıfır kupa almışız. Kod pes. Ee, başka ne olmuş abi? Tam bir el daha giriyorum arkadaşlar. Sonrasında hemen de bu on bili on bili diye zıplıyor. On bili on bili diye zıplıyor işte. Yanlışlıkla T V bastım ya. Ne seçeceksin acaba? Çok merak ediyorum. Ha, bunu seç. Tamam, bu da iyidir. Canon Climb. Canon bombalar. Oy, çekici geçtim. Tamam, ben böyle kolayca geçerim ki. Tamam, bu deneme olsun. Ben buraya kolayca geçeceğim zaten. Tamam. Canon. Tam kazanıyoruz arkadaşlar. Kazanacağım demiştim. Kazanacağım demiştim oğlum. Kazanacağım demiştim. Ne seçeceğim acaba? Çok merak ediyorum haritada. Bu ne abi ya? Canon Climb bölmesini geçtim, tamam. Daha çok bölme var ya. Bu ne ya? Ben bunu sevmiyorum. Bu çok sıkıcı.
Tamam abi. Oh, nasıl geçtim ha? Melek. Ben buradan direkt aşağı düşerim ki. Olur olur, insanlık hali olur. Olur öyle şeyler. Oh tamam geçtim. Oğlum geçtim lan. Lan. G G vallahi G G. Ne yaparım yani? Ne yapalım? O yedi spam alalım sizin için. Neyse, daha fazla oynamak istemiyorum zaten. Çok sizleri bozdu. Kaç kupaymışız? Ya on kupa yine. Şimdi yetmiş kupaymışız. Tamam, bir zaferimiz yok. Ne yapalım ki Stumble Guys'te? Hepsi arkadaşlar. <laughs> Bay bay arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynadık sizlerle beraber. Stumble Guys valla eğlenceli bir oyun, siz de denemek isterseniz deneyin. Bilgisayarın yeni nasılmış onu da sizlere soruyorum. Hadi o zaman sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.